New York'ta ikiz kuleler yıkılmadan önce bir adamla bir kadın kulelerin tam tepesinde restoranda yemek yiyor. Böyle romantik ortam iyi, loş ışıklar falan.
Hı hı.
New York güzel, kemancı, yemek, süper, her şey mükemmel. Kadın mest olmuş durumda. Başlamışlar muhabbete. Adam konuştukça kadın hayran kalıyor. Konuştukça hayran kalıyor. En sonunda konu yatağa gelmiş. Yatalım mı demiş adam. Kadın birden ayağa kalkmış. Lanet olsun size. Bütün erkekler aynısınız. Boktansınız. Aklınız fikriniz yatakta sikişte deyip kendini atmış camdan aşağı.
Gerçek yine seks hikayesi yazıyor Frost. <laughs> Evet.
65. katta terasta böyle bir İngiliz sigara içiyor. Bakmış kadın düşüyor. Hop tutmuş onu, yakalamış. Ne yapıyorsun ya demiş. What you doing mate demiş. Tabii ben Türkçeleştiriyorum.
Ha, tamam.
Kadın böyle ağlamakta falan, gözleri böyle kan çanağı almış. Yaşamak istemiyorum demiş. İngiliz demiş ki olur mu hiç, hayat güzel, bak seninle gideriz Londra'da, Londra'ya bineriz, onun üstüne bir de bana bir sakso çekersin demiş.
Hadi bakalım.
Kadın demiş ki bütün erkekler aynısınız, hadi siktirin gidin demiş, atmış kendini tekrar aşağı. Kadın.
Bitti mi hikaye?
Temel yok. Yok, temeli bize vermemişler.
Ama abi siktir.
Kadın da ölmüş.
<laughs> Oh no.
Lan ben burada hapsoldum burada. Seloyum ben. Aa, 20 canım kaldı.
<laughs> Ya salak, çıksana taşın içinde.
Nasıl çıkayım? Kaçtım hapishaneden amına koyayım.
Kendi başına.
Kendi girdi taşa. <laughs> Herkes de buna bakıyor.
Hapsoldum.
Allah'tan stun atmadılar var ya. <laughs> Çok komik.
Geldim 20 cana. Başım belada hapsettiler beni.
Adam da seni bekliyormuş. O sabahtan beri savaşıyorum, bir taş atmadı bana.
Hemen abone olun.